Yaratıcı Düşünce, Michael Michalko, Koridor Yayıncılık. Yaratıcı düşünce konusunda ilk akla gelen isimlerden biri olan Michalko, bu kitapta iş dünyasından bilime, idari işlerden sanata ve günlük hayata dek pek çok alanda sizi diğerlerinden birkaç adım öne çıkaracak doğal yaratıcılığın formülünü sunuyor ve zekanın mantıksal ön yargılarla, kabullenilmiş kesinlikler ve kavramlarla nasıl sınırlandığının altını çiziyor. Kendinize sık sık ben bunu neden daha önce düşünemedim diye soruyor musunuz? Yararlılığı kanıtlanmış egzersizler, görsellerle zenginleştirilmiş stratejiler ve ilham verici gerçek hikayelerle artık fikirlerinizi hiç olmadığı kadar özgürleştirebilir ve hayal gücünüzü zenginleştirebilirsiniz. Michalko'nun sıra dışı yöntemleriyle beyninizi ters köşeye yatırmaya hazır olun.